Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Tamam. Ben onların atlayışından biraz çözdüm.
Mükemmel bir
Arkadaşlar yarı yanlış atladı. Oo. <laughs>
Ben
Bas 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 bas. Herkes basıyor şu anda. Hadi bakalım. Hop. Lop. Oğlum ben yine yanlış atladım valla. Oha ama güzel gittim. Güzel gittim. Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben az bugün çok güzel videolar karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer'de arkadaşlar rampadan atlayacağız. Biliyorsunuz ki zaten meşhur rampa. Buradan arkadaşlar en uzağa uçan kazanacak ve kazananlar arkadaşlar onlarla beraber yani final turu o yapacağız. Eğer onlar da kazanırsa onlara Discord sunucumuzda özel üyeyle Diamond üye rolü vereceğiz arkadaşlar. İkisi de çok özel roller arkadaşlar. Çok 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 özel roller. Diğer iki rollerden bayağı yani e, nasıl diyeyim, çok işlevsel, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arabaları tanıtalım. Arabaları söyleyelim. Şöyle bir tane lüks bir aracımız var. Pahalı bir araç. Sonra bir tane B M W var. Sonra iki tane B M W var hatta. Bu arabanın ismini bilmiyorum. <laughs> Bu araba Honda galiba.
Nissan G T R.
Aynen. Nissan G T R aynen. Oğlum G T R değil oğlum, o başka şey. Bu Honda.
Vallahi G T R. G T R aratıyor.
Oğlum G T R o biri araç. G T R o bir araç. Bu G T R değildi ben bile.
Hayır bu G... Vallahi G T R. G T R aratıyoruz. Bu, bu çıkacak vallahi. G T R
Arkadaşlar bu aracın, arkadaşlar bu aracın ismini yorumlara yazın. Tamam, bakarız yorumlardan. Bu Honda arkadaşlar. Çok güzel bir Honda. Ondan sonra Bugatti Veyron, B M W M sekiz ve hadi bakalım, umarım hepinize bol şans dilerim arkadaşlar.
Makina.
Umarım o rol size çıkar. Çünkü yakın zamanda o roller alakalı bir şey düşünüyorum. Yani yakın zamanda dediğim bir ay falan, öyle söyleyeyim. Benim aracım da arkadaşlar meşhur aracımız biliyorsun B M W. Bunun M dört mi, M altı mı, M beş mi, M üç mi, M iki mi bilmiyorum. Yorumlara hiç bunu seven olmamış. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Sizden küstüm arkadaşlar.
M dört, M dört, M dört,
Herkes ne bileyim Yasin aracı demiş, Halid'in aracı demiş. Ne bileyim Tebriz'in aracı, aracı demiş, benim aracı diyen yoktu. Üzüldüm arkadaşlar, çok üzüldüm yorumlara bakıldığında.
M dört.
Beyler hoş geldiniz bu arada beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş, hoş bulduk.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Hoş bulduk Fatihler.
Evet.
Hazırız, hazırız.
Bence de hazır olmanız lazım zaten. İlk aracımız Halit'le başlıyor. Halit, hadi bakalım seni yarış pistine alalım bakalım. Gel buraya. Aracımın sol tarafına park et bakalım. Bu rampaya çıkmıyorsun. Sakın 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 rampaya çıkmıyorsun. Hazırsın. Ben üç iki bir dediğin anda gazı köklüyorsun. üç, iki, bir bas bakalım Halit'ciğim. Bakalım ne tarafa doğru gidecek. Bu arada arabadan iniyorsun ve aracın aynı yerde duruyor. Anladın mı? Aracını hiçbir şekilde ellemiyorsun. Gaz falan basma. Hiçbir şey yapma şu anda.
Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Tamam. Okey. Buraya, buraya doğru. Okey. Çok güzel. Sen aracın yanında böylemesine bekle. Kaan, ben üç iki bir dediğim anda gazı köklüyorsun ve uçuruma doğru <laughs> uçurum neymiş? <laughs> Rampaya doğru gidiyorsun. Ondan sonra rampadan atladıktan sonra hiç araca ellemiyorsun. Gaza falan basmıyorsun. üç iki bir let's go. Uçuşa gidiyoruz. Hadi bakalım. Bam. Oha oha, bunun üzerine gitti. Tamam tamam, bakalım ne olacak. Sakın gaza bas. Tamam. E şimdi burada in, aracın yanında be <laughs> gittim ben. Aynen, sen orada bekle, aynen. Sen orada bekle. Şimdi Tebriz şimdi. Tebriz'in böyle bir B M W aracı var. üç iki bir let's go. Hadi bakalım Tebriz. Bakalım sen ne yapacaksın? Uçuyoruz Fuat abi, gidiyoruz Fuat abi. Hop. Boom. Yavaş kaldı. Araba sakın gaz vermiyorsun. Arabaya sakın gaz vermiyorsun. Vay seni çaka. Gaz verirsen görürüm ha. Bak, gaz verirsen görürüm. Tamam, burada duralım artık. Yani çok gitti artık. Tamam, okey. Bu tarafa doğru geldi. O şey bundan önde miydi ya? Aynen. Bakarız ona zaten. Aracınızı hiçbir şekilde hareket ettirmeyin. Haritadan zaten görünüyor. Okey. Diğer arkadaşımız Emirhan. Nasıl? O Emirhan değilmiş.
Benim.
<laughs> Oğlum vallahi sizin bu isminizi karıştırıyorum.
Benim benim İlgar benim.
Vallahi karıştırıyorum. Vallahi karıştırıyorum.
Mavi G T R benim.
Aynen, İlgar'ın araç arkadaşlar bu. İlgar, sen uçacak mısın? Nerelere gideceksin?
Vallahi ben üçüncü olacağım, üçüncü olacağıma inanıyorum vallahi.
Üçüncü olacaksın diyorsun ki üç rakamı benden yakamı bırakmıyor diyorsun değil mi?
Aynen, bu araba uçar. Bu araba uçar.
Tamam, bakacağız bakacağız. üç iki bir. Hadi bakalım.
Bastım lan. Bastım.
Zıpladıktan sonra, yani rampadan atladıktan sonra hiçbir şekilde arabaya dokunma. Oha, bu da iyi gitti.
Oha, para çantası var lan orada.
O iyi gitti. Oo, oo çok kötü. Çok kötü. En son arabadan in, yanında bekle.
Ya.
Arkadaşlar yani ben de seninle çok güzel düşüncelerim vardı.
Aşağı düşmesin giderse. Bak bak bak.
<laughs> Tamam, diğer iki arkadaşımız gelsin. Tamam Emirhan. Hazır mısın? Üçten geriye doğru sayıyorum Emirhan. Hazır mısın?
Evet abi, hazırım.
Okey, üç, iki, bir, pas. Hadi bakalım. Bence bu ara çok gidemeyecek ama <laughs> İlgar'ı keçiye yani belli. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum araç gitmiyor ki. <laughs> Tamam, burada bekle, burada bekle Emirhan. Tamam. Buradan sakın kıpırdama. Ali, sence onları kazanabilir misin Bugatti Veyron'unla?
Abi onun doğrusunu Allah bilir de yani güveniyorum kendime.
Tamam, tabii ki güveneceksin. Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Ali, ben üçten geriye doğru sayıyorum, hemen basıyorsun. Çok rampaya kalkma. Oraya kalkma. üç, iki, bir, bas. Bas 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 bas. Çok hızlı gidiyoruz lan. Çok hızlı kalktık. Oo, bu arada yolu biliyor ha, sağdan götürüyor vallahi, işini biliyor. Yani İlgar'ı keçeceği belli. Oy, oy çok güzel. Çok güzel. Oo, çok kötü, çok kötü yerde kaldı. Oradan sollarsaydın var ya, Tebriz'i bir şeydi bile geçerdin yani. Kaan'ı bile, o Kaan mıydı yukarıda giden bilmiyorum, o yukarıdaki. Onu bile geçerdin. Diğer iki yarışçımı konuşamıyorum. Eli. Ben sana üçten geriye doğru sayacağım ve direkt gaza köklüyorsun yani. Fren falan düşünme oğlum. Düşünme hiçbirini. Rampadan zıpladıktan sonra gidiyoruz. üç, iki, bir, let's go. Hadi bakalım. Oyunun sesini azaltalım. Ve zıpladık bakalım. Oo. Oha oha, aynı hatayı yaptı ya. Arkadaşlar o tünel, o yukarıdaki şey var ya, aracını in bekle. Yukarıdaki şeyi ortadan gitmeyeceksin. Ya sağdan gideceksin ya soldan. Ortadaki şeyler o e, biri boşluk var, anladınız mı? Boşluktan aşağı düşüyorsunuz veya iteliyor sizi bir tarafa doğru. Diğer iki yarışmacımız Adem. Adem sen var ya yok edersin bunları Tofaş'ında. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Tamam. üç, iki, bir. O vallahi bire kadar bekledin, helal olsun. Hadi bakalım. Yani İlgar'ı keçeceği yani şimdiden belli de ama bakalım.
Bu akşam
Yine <laughs> Emirhan'a böyle dedik, Emirhan yok oldu zaten. Bakalım sana ne olacak. Hadi bakalım. O mavi aracı geçersin.
Nereye gidiyorsun lan?
Hop. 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 Ben son aracda arkadaşlar. En sonunda ben atlayayım. Ben öylesine atlayacağım arkadaşlar. Bakın görün nereye gideceğim. Corus var. Oğlum araba niye gitmiyor lan? Ha tamam, gitmeye başladı oğlum. Sıkıntı vardı araçta. Oğlum ne yapıyorsun Eli ya? Ben onların atlayışından biraz çözdüm.
Mükemmel bir
Arkadaşlar yarı yanlış atladı. Oo. <laughs>
Ben
Adam metro yerine atladı.
Oğlum tag life yaptım lan.
Abi iyi misin abi?
Oğlum baksana gittim o kadar <laughs> yerden geldim buraya atladım. Tamam ya tamam. Aracım burada kaldı. Şimdi arkadaşlar sıralamaya yapıyoruz bakalım. Emirhan o yukarıda, onu biliyorsunuz. Emirhan elinde direkt. Ondan sonra ikinci elenimiz İlgar. Tamam, İlgar da elendi ve sonra Halit ne yazık ki. Sonra da Eli M sekiz arabasıyla. Ve diğer arkadaşlarımıza doğru gidiyoruz. Bugatti Ahmet ilk üç. İkinci Tebriz bu aracıyla, B M W aracıyla. Birinci de o kimdi? O yukarıda olan kimdi? Sen misin Kaan?
Ben ben.
İlk üçe siz kaldınız. Siz de atlayacaksınız. Hepinize bol şans.
Allah'ım ne bir şey deneyeceğim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Başa gideceğiz. Oradan yeniden atlayacağız. Tamam mı beyler? Hadi bakalım. üç iki bir.
Tamam.
Hadi bakalım Kaan. Bas bakalım. Kaan senin galiba arabanın hız hileli galiba.
Arabası üç bin ton. Onun arabası üç bin ton.
Ta üç bin tork. Nasıl yapılıyor üç bin tork?
Normal.
Buraya doğru gelir. Ben bakacağım videodan sonra eğer e, eğer öyle bir durum olursa diğer iki arkadaşlarımıza vereceğim. Tebriz üç iki bir diyorum ve basıyorsun. Hadi bakalım. üç iki bir let's go, bas bakalım. Bakalım birinci kim olacak?
Bakalım dokuz yüz yirmi beş H P yapar mı?
Özel üye ile Diamond üye rolüne doğru gidiyoruz.
dokuz yüz yirmi beş H P yapar mı acaba?
Bakalım kim kazanacak. Çok çekişmeli mar marış diyeceksin var ya, yarış evimizde marış diyecektim. <laughs> Tebriz yine akıllıca davranıp arabayı dümdüz gitmeyi düşünüyor arabayla. Bir gaza bastığını görürsen, bir gaza bastığını, bir elin değerse vallahi kaybettiririm seni. <laughs> Gidelim bakalım gittiğimiz kadar. Oğlum yeter da yeter, tamam da sonra ben... Vallahi frene falan basırsan sonra diyeceksin ki Araz abi de vallahi o yüzden kaybettim. Tebriz yani şey çakallık yaptı ama yani taktik tak, taktik diyelim. Tamam yeter da yeter, tamam yeter da yeter. Tamam da tamam, o kadar verdik izin, tamam yeter. Tebriz de buraya kadar geldi. üç iki bir bas bakalım Ahmet, sana güveniyorum, hadi bakalım.
Peki de.
Oo çok iyi hızlandı. yüz elli. O bence o şeyin üzerine çıkacak gibi gözüküyor. Ama yok, çıkmadı. Yine söylüyorum, yolu doğru götür. Yolu doğru götür, sana güveniyorum. Çok hızlandın, çok hızlandın ya. O kadar demedim ya. Tamamdır arkadaşlar. Sıralama belli oldu. Bir kaybeden takımla uçulama arkadaşlar. Kaybeden takımla hepimiz birlikte. Hadi bakalım toplanın beyler. iki bir bas arkadaşlar, bas bas bas. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bas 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 bas. Herkes basıyor şu anda. Hadi bakalım. Hop. Lop. Oğlum ben yine yanlış atladım valla. Oha ama güzel gittim. Güzel gittim, tamam. Şimdi arkadaşlar sıralama belli. Birinci arkadaşlar Tebriz, ikinci e, Ahmet, üçüncü Kaan. Hepsi iyi yarıştı. Çakallıklar oldu, taktikler oldu. Hepsi. Evet arkadaşlar, kazananın rolleri arkadaşlar. Birinciye söylediğimiz gibi özel üye ile diamond üye takdim edeceğim. İkinciye gold üye ve üçüncüye bronz üye takdim edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların devam için videomuza like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim butonunu tümüye açmayı unutmayın arkadaşlar. Yine söylüyorum, açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz ve açıklama kısmından sosyal medya linkleri var hepsi. Instagram'dan, TikTok'tan falan, onlardan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
Güle güle, Allah'a emanet. Like atın, kanala abone olun.
<laughs>
yüz K.
Tamam tamam.